Bir varmış bir yokmuş konuşmayı çok fazla seven bir Mickey Mouse varmış. Mickey tanıyanlar ona ismini kısaltıp Mickey şeklinde hitap edermiş. Mickey oldukça akıllı bir fareymiş. Fakat bu farenin kendine has en önemli özelliği başkalarıyla konuşmayı sevmez ve vaktini çoğunlukla evde geçirmeye devam edermiş. Okullar tatil olmuş ve evden hiç çıkmayan Mickey, evde çoğunlukla uykunun keyfini sürmeye devam ediyormuş. Ertesi gün pazar olurken, Mickey yatak keyfi yaparak zamanını geçiriyormuş. Öğle vaktinde dışarıdan mis gibi bir havanın içeriye girmesi için pencereyi açmış. Pencereye konan kuşların cıvıl sesleriyle birlikte yatak keyfi yapmaya devam etmiş. Aradan bir saat geçtikten sonra yeniden uykuya dalan Mickey, pencereye konan kırlangıcın sesiyle uyanmış. Kırlangıç Mickey'e "Ne kadar çok uyuyorsun?" diye seslenir. Mickey de kırlangıca ilk pazarını evde dinlenerek geçirmek istemiş olduğunu belirtmiş. Kırlangıç devam etmiş, "Pazar günü tatilini güzel geçirmişsin, peki tatili nerede yapma gibi bir planın var?" Bunun üzerine Mickey hiç düşünmedim diyerek cevap vermiş. Bunun üzerine kırlangıç "Ben çok güzel bir yer biliyorum. İstersen oraya seni götürebilirim" demiş. Bunun üzerine Mickey çok fazla meraklanmış ve götüreceği yerin neresi olduğunu sormaya başlamış. Gezgin kırlangıç yeri tarif ederek oradan hemen uzaklaşmış. Mickey beyaz peyniriyle kahvaltısını yaptıktan sonra dışarıya çıkmış. Çok fazla sevmiş olduğu Kiki diye arkadaşı yanına gelerek Mickey'nin yanına giderek "Niye oynuyorsun?" diye sormuş. Mickey dışarıda kimsenin olmadığını söylemiş. Bunun üzerine Kiki, tüm dışarıdaki oyun arkadaşlarının birlikte tatile gitmiş olduklarını söylemiş. Mickey bunu duyar duymaz hiç vakit kaybetmeyerek "Haydi biz de o zaman oraya gitmeye başlayalım" demiş. İkisi birlikte yola çıkarak tatil yerine gelmişler. Gittikleri zaman kasabadaki tüm arkadaşlarının orada olduğunu fark etmişler. 2 hafta kadar tatilin keyfini çıkardıktan sonra hepsi birlikte yeniden kasabaya geri dönüş yapmışlar. Her yıl Kiki, Mickey ve diğer kasabadaki tüm oyun arkadaşlarıyla birlikte tatile gitmeye devam etmişler.
Böylelikle hepsi birlikte huzur dolu ve keyifli bir yaşam sürme şansına sahip olmuşlar.